Bright Osayi-Samuel ortada kalmak üzere. Jose Mourinho istemediği için Fenerbahçe Başkanı Ali Koç bir teklif yapmayı düşünmüyordu. Menajerinin Galatasaray ve Beşiktaş'a teklif göndermesinden sonra Nijeryalı oyuncuyu tamamen sildi. Okan Buruk hiç düşünmedi. Okan Buruk'un sistemine uymadığı için hiç düşünmediği Osayi-Samuel'in Trabzonspor'la hiçbir ilgisi olmadı. Zaten Trabzon'da yaşanan olaylardan sonra Nijeryalı, Bordo Mavililerin teklifini kabul etseydi bile taraftar izin vermezdi. Bu yüzden kısa süreli bir olur mu düşüncesi oldu ama sonrasında unutuldu. Ancak B E Ş I K T A Ş I N şartlarında Osayi-Samuel için geriye sadece Beşiktaş kaldı. Çünkü ne İngiltere'den ne Premier Lig'den ne de Championship'ten beklediği teklifi alamadı. Siyah beyazlılar ise Nijeryalı sağ beke Fenerbahçe'de kazandığından çok daha azını teklif etti. Başkan Serdal Adalı da, bizim şartlarımızda olursa gelir diyerek rest çekti. F O T I D E N O S A Y I Samuel bilgilendirmesi. Bu arada Osayi-Samuel ile ilgili sürpriz bir iddia ortaya atıldı. O iddiaya göre Nijeryalı oyuncunun gelişimi ile ilgili olarak İtalya'dan bir takım Mourinho'nun yardımcısı Salvatore Foti ile temas kurdu. Bilgi aldı. Bu temasa kadar Osayi-Samuel ile ilgilenen Serie A takımı bir anda ortadan kayboldu.